Şeyde paylaştığı gibi, Instagram'da paylaştığı gibi 10 saniyelik bir tane araba var böyle. Diyelim ki tepeden bir kocaman kaya düşüyor ve arabayı eziyor falan. Bu tarz videolar 10 saniyelik falan kısa kısa videolarla yüksek izlenmeler elde etmiş. İlginç geldi açıkçası. Ben yapay zeka ile ilgili bazıları çok karamsar düşünüyorlar ama ben yapay zeka ile ilgili hiçbir şekilde karamsar değilim bu arada. İki videomu sırf yapay zekayı konu alarak üretebildim. Bunun üzerine hatta sırf ben kendimi videoya dahil etmeden bile üretebileceğim bir sürü alternatif var. Açıdan düşününce bence yani avatar oluşturabileceğimiz, çeşitli senaryolar oluşturup videolar üretebileceğimiz birçok kanal var. Buradan şimdi herhangi bir marka verip yapmak istemiyorum. Sadece gözlemimden bahsetmek istedim. Ben de bir içerik üreticisiyim. Yıllardır içerik üretiyorum. Ve artık yazanın yazılı içerik üretmesinin devri yavaş yavaş geçiyor. O yüzden yapay zekayı hayatımıza nasıl adapte etmemiz gerektiği konusunda bence biraz daha oturup düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum ve bu konuyla ilgili yön almak gerektiğini düşünüyorum. Bununla ilgili de belki ilerleyen süreçte biraz daha araçları incelediğim ya da daha farklı videolarla karşınıza gelebilirim. Bugün bu konuyla ilgili fikirlerimi beyan etmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazla içerik fikri için beni takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.